Herkese selamlar. Yeni bir hesap incelemesiyle karşınızdayım. Siz de katılmak istiyorsanız yorumlara U I D'nizi ve server bilginizi yazarsanız katılabilirsiniz. Ee, merak ettiğiniz şeyler varsa mesela Navia'ma şunu taksam daha iyi olur mu derseniz veya sadece karakterinizin güçlü olduğunu göstermek isterseniz de katılabilirsiniz. Bu seriyi bitirmeyi düşünmüyorum. Zaten Genshin'de çok fazla içerik yok. Ve hepinize özel bir tane video olmuş oluyor. Ben seviyorum. O zaman hemen başlayalım. Ama buradan hemen şeyleri gördük. Takım yıldızlarını görüp bir spoiler yiyoruz başlarken. O benim canım sıkıyor. Keşke gelmeseydi o özellik. Ama yine şaşırdığım şeyler var. Bak mesela Raiden saldırısı iki bin üç yüz. yetmiş oran yüz altmış yedi hasar. Enerji yüklemesi biraz az kalmış ama muhtemelen silahtan toparlıyorsundur. Bakayım. Yani hapseden yıldırım var. Ee, bu enerji yüklemesi kazandırıyor zaten. O yüzden enerji yüklemesinde de bir sıkıntısı yok. Parçalanan kadar annemi zaten Raiden'a başka bir şey takım dövüyorlar. Elemental Master hariç. Bakalım. Oran hasar, element ustalığı, enerji yüklemesi harika bir çiçek. kırk C V üstüne element ustalığı ve enerji yüklemesi de bulmuş. Element ustalığı var mı bu arada? kırk dörtte var. Gayet iyi. Saldırı altında hasar ve oran ne? yirmi kırk beş C V bir item, bir de yüzdelik saldırı bulmuş. Yine saldırı altında oran, hasar, enerji yüklemesi. Saldırı altında oran ve hasar var. Oha, ne yapmışsın? sekiz, otuz iki, kırk C V'lik bir item yine. kırktan aşağı şeyi yok. Oran altında yine yirmi hasar var. Saldırı yüzde on beş. Takım yıldızı C üç. Yetenekler de sekiz, on, on üç. <laughs> Çok iyi ya. on üçte arkadaşlar C üçten dolayı. Burası üç artıyor. Bunu soranlar oluyor mesela. En fazla bir yeteneği on seviyeye geliştirebiliyorsunuz. Burada on üç, on bir falan görüyorsanız o ya bir karakterin pasifinden dolayı ya da takım yıldızından dolayı burası artıyor. Mesela takımınızda Childe varsa bu sekiz mavi bir şekilde dokuz olarak yazar. Ah be, spoiler yedik on on. Bir dakika, bu şey mi? Ah be, bu, bu hesap değilmiş, pardon. <laughs> E'ye basınca da vuruyor, fark etmiyor. E'ye basılı tutunca çok daha fazla hasar veriyor diye hatırlıyorum ben Navia. Full free to play hesap, sadece dört tane aylık beş dolarlık paket aldım. Gerisi dört yıl ve emek. Bu bir saniye, bu Neuvillette şey miydi? O hesap mı bu? Değil. Senin iki hesabın mı var? Ben sanki senin hesabına çok daha önceden bakmıştım ve C altı Neuvillette vardı sonra. C dört mü C beş mi Arlecchino vardı. C üç çok fark ettiriyor Raiden'da. Neden? Çünkü ulti seviyesine üç seviye ekliyor. Mesela şöyle düşün. Tanıdım ya, niye tanıyamayayım? Şey, e, ultinin yedi seviye olduğunu düşün. Kendini şöyle deneyebilirsin. Raiden seviyesini yedi yap ultisinin. Öyle ulti at. Ondan sonra bir de on yap, öyle ulti at. Arada ne kadar farklı fazla hasar farkı olduğunu göreceksin. Bir de on ile on üç arasını düşün. O yüzden C üç bence çok fark ettiriyor Raiden'dan. Arlecchino'nun iki bin yüz saldırısı var, çok iyi. doksan orana iki yüz hasar.
Silahlar ezeli yeşim kanatlı mızrak. Gayet iyi bir tercih. Kendi sesini kasmışsın. Ben kasamadım. Uğraşıyorum hala. <laughs> Bugün de bu domaindeydim. Saldırı var. Oha. Dedim bunu ilk baş hasar sandım. Dedim ki daha iyisi bulunabilir ama ne yapıyor bu? on sekiz otuz altı C D. Tamam, çok iyi. Te- tek başına taşımış oran. Bu kadar savunmaya rağmen sadece bir kere atmış. Oran hasar saldırı çok iyi. Yemeksiz düz komboda altı yüz k falan atıyorum. Yuh. Saldırı altında oran hasar ve başka bir şey yok. Savunmayı saldırı sanmıştım ya. Zaten saldırı altında nasıl saldırı olsun? Ben de şeyim. Ateş hasarı, set dışı, oran hasar. Ne yapıyor? otuz sekiz C V, hatta kırka yakın. Hasar altında da yine oran bu. on dört oran ne? Ne yaptın? <laughs> yirmi sekiz C V. Yuh. Takım yıldızı C bir. Arlecchino C biri ne yapıyor? Hiç şey yapmamıştım Arlecchino C birin. C altının çok güçlü olduğunu biliyorum da C biri ne yapıyor diye merak edip bakmamıştım hiç. on on on. Gayet güzel. Neuvillette otuz beş bin canı var. elli orana neredeyse üç yüz hasar, çok iyi. Silahlar, kendi silahı var. Sonsuz akış kitabı. Benim Raiden C iki, C üç yapmalı mıyım sence? Yani bir karakteri C üç yapmalı mıyım diyorsanız bence yeni bir karakter alsanız çok daha iyi. Çünkü şey, e, yeni bir karakterle oyun zevkin daha da artıyor. Mesela ben Raiden'la yüz k vurmak yerine yüz on k vursam çok daha fazla eğlenmem ama bir karakterim daha olursa daha çok eğlenirim. Bütün kadın karakterleri <laughs> aldım valla, istediğim bir karakter yok. Bence de C üç olmayınca eksik oluyor. Ya tabii hasar olarak çok fark ettiriyor ama ben yine de bir karakter alma taraftarıyım. Şu an mesela istediğim üç karakter var. O üç karakteri aldıktan sonra ya silah ya kons alacağım zaten ben de. O zaman hani istediğim bir karakter yoksa o zaman kons almak çok mantıklı. Bu arada Neuvillette'in silahı oyunda en iyi silahlardan biri. Yüzdelik can veriyor. seksen sekiz hasar bir kere ne? seksen sekiz hasar ne? Sonra yüklü saldırı hasarını arttırıyor. Enerjiyi yeniliyor. Marechaussee var. Marechauesse'den kırk desek. kırk ekle şuraya ne oluyor? doksan iki. seksen sekize iki yüz doksan beş. Çok güzel lan. Dur geriden. Ee, yadigarlarına bir bakalım. Karakter kasmak biraz eziyet, evet. Onu da hesaba katmak lazım. Ben Battle Pass alıyorum. Yetmiyor. Çoğu karakterim hala çok düşük benim.
Oran hasar bayağı iyi yine. otuz dört seviye, yüzde on altı can ve enerji yüklemesi. Oran hasar normal can bulmuş. Yüzdelik can takmış. Oran ve oha on, e, yirmi yine kırk beş seviyelik bir item ve enerji yüklemesi var. Su hasar takmış. Oran bulmuş. Bir de can bulmuş. Hasar altında da oran var. Üzmüş diyecektim ama on yedide can var. Üzmemiş. Takım yıldızı var. Yok. E, yeteneklerde on sekiz sekiz. En mantıklısı böyle ilk baş düz vuruşu yükseltin. Ondan sonra E L ultiye basın. Zhongli kırk sekiz bin can. Girdap söndüren oha. <laughs> Zhongli'nin silahı mı var sende? Yani e, bu şekilde D P S olarak oynamak daha mantıklı oluyor ama tabii şey e, bu kadar iyi karakterlerin varken de Zhongli'yi ne yapacaksın? Kalkan olarak kullanman daha iyi. İstediğiniz karakter varsa onları alın. Konsiş biraz da çok doğru. Diğer yamada Neo silahına basmak mantıklı mı? Zhongli'nin silahı da olunca bir tedirgin ediyor. Ya şu an silah banner'ı hani bir kere kaybettikten sonra garanti alıyorsun ya. Bence o yüzden basılabilir. Ve bu da mesela kalkan gücünü yüzde yirmi arttırıyormuş. Bu sadece Zhongli için mi? Zhongli için değil, tüm takım içinse bence gayet yine iyi bir silah. Yadigarlara bakalım. Taş Ordu'nun azmi. Ee, ben Taş Ordu'nun azmi kasmam lazım bir ara benim de. Şey yapacağım. D H'ye vereceğim Kinich için. Yine yüzdelik can bulmuşsun. Enerji yüklemesi de var biraz. Kritik hasar da var. Sen yine hasar da aramışsın. Yüzdelik can, hasar oran. Can altında hasar. Can altında oran hasar. Burada da can. Aslında buraya kritik oran taksam. Alt, aşağıdan can bulsam. Ne oluyor? elliye yüz yirmi. Biraz da hasarı artar. Saldırın da var zaten. Öyle daha güzel olmaz mı? Evet, silahını atmak isterdim ama Zhongli'nin silahı gereksiz kalır. E tabi yeni diğer silahlara göre yine birazcık gereksiz ama fazla risk. Avrupa serverinin ilk zombisi ve silah olabilir. İlk çıktı birinci dakikada atmıştım. Geldi ikisi de ikonda. Oha çok iyi. Tüm takım. Tüm takım. Gayet iyi o zaman. Zhongli silah bilerek alınacak silah değil arkadaşlar. İlk onda gelmişti. Ya silah banner zaten her zaman risk ki. Hani yüz altmış wish'iniz varsa deneyin ama yoksa zaten hiçbir silah denemeyin. Tamam, girdap söndüren çıktı. Ama girdap söndüren değil de mesela. Diyelim ki Furina ile Neuvillette geldi. Sen Neuvillette istiyorsun. Neuvillette gelmedi. Furina'nın silahın geleceği garantisi yok ki. Bu sefer gidip sana beş yıldızlı ne bileyim şey atabilir. E, fiziksel hasar bonusu veren Aqua neydi? Bennett'e verdiğim silah işte mesela ondan atabilir, yine işine yaramaz ki.
Zhongli Simp olana bile almıyor. Silah homa takılıyor. <laughs> Evet bu arada Zhongli'ye çok fazla homa takılıyor. Furuna'ya bakalım. otuz sekiz bin can. İki tane suyla kullanınca kırk bini geçiyor, gayet iyi. Lan <laughs> yüz oran. yüz altmış üç hasar. Vay be. Enerji yüklemesi çok düşük. yüz dört. Haran gibi. <laughs> Haran var be. Vay be. Furina'ya Haran takanı ilk defa gördüm ama o kadar güzel görünüyor ki. Demin anlatırken bakmamıştım silaha. Ha evet, Aqua Favonia. O da çıkabilir mesela. Hepsi şans işi. Bence o yüzden zaten yüz altmış bir şeyiniz yoksa silah atmayın. E varsa da bu riske değer yani. Şimdi Allah'tan direkt kaybettim mi ikincide seçtiğin silah geliyor. Öncede direkt oho cidden. Kedime mama verip geldim. Afiyet olsun. Altın kumpanya. Güzel bir set. Can, oran, hasar. Çok güzel bir bu. on üç yirmi altı. kırk seviye yine. yüzde on beş can, on sekizde hasar var. Ee, oran hasar can altında. Enerji yüklemesi de bulmuşsun. Yüzdelik can element. Sen çok element solu mu buldun? Yok, seksen dört. Hasar altında da oran var. Hiç element şey e, enerji yüklemesi gelmemiş. bir, dokuz, on. Evet, enerjisi hiç yok. Düşük de kalmıyor. Direkt yok. yüz dört. Sadece dört bulmuşsun. Böyle ulti atmaz ki bu. Ama yüz oranda iyiymiş. Yelan otuz bin can. yetmiş beşe yüz altmış beş. Sadece bir tık az sadece. Son at var enerji. Ha, silahtan gelmediği için. Tam gayet yeterli. Enerji yüklemen kaç senin? yüz seksen bir. İyi. Evet, diğerlerine bir bakalım. Parçalanan kader amblemi takalım. Su kupası hala çıkaramadım. Yani su kupası çıkarırsam bu sefer canın az kalır. kırk bin şeyini alamazsın ama tabii hasarı artar. Belki zaten onun altından can bulursun. Musa can cidden ya silah atmaya yeni başladım. üç yıldır oynuyorum. Ben hala silah atmıyorum. Ya silaha bak. E, sadece on ya da on iki bir şey attım. Hala ben beklediğim karakter ve silahına çalışıyorum. Yoksa beş yılın çoğunu alırdım. Yadigarlardaydık. Kritik hasar. yüzde on beş can çok iyi. Element ustalığı da var. Kritik oran. Oran ve hasar can. Oran hasar var yine. Çok iyi. otuz seviyeden fazla. Can, oran, hasar. Oha ne? on sekiz, otuz altı. Bu da kırk seviyeden yüksek. Yüzdelik enerji yüklemesi de var. Saldırı işine yaramasa da. Su hasarı bonusu, oran, hasar. Element solu ve can. Güzel. Takım yıldızın yok. Yeteneklerde yedi on on. Düz vuruş bile kasmış ya. Xilonen dört bine yakın savunması var. Çok iyi. Ne yaptın bakalım? Tepede. Oha, kendi silahını çıkarmış. Ya bu aşırı iyi bir silah ya.
Tüm takım mükemmel bir şekilde bufflıyor. Zidane elinden korktum bu arada. Yadigarlara bir bakalım. yüzde on dokuz savunma bulmuş. Saldırı da bulmuş. Senin saldırın da mı var? bin iki yüzde saldırı var. Güzel. Element saldırı. <laughs> Enerji yüklemesi. Savunma var yedi. Oha, o bayağı iyi oran hasar düşmüş. Savunma altında yine oran hasar. kırk seviye. Savunma altında burada da biraz oran bulsam. Evet, oradan birazcık oran bulsan çok daha iyi hasar verir. Support hali bile. Savunma altında oran hasar yine. Takım yıldızı yok. Takım yıldızı C iki çıkarırsın umarım bir dahaki geldiğinde. Silahla beraber çok güzel gider. altı, on sekiz. Şimdi biz nerede kalmıştık? <laughs> Nahida. dört yüz otuz yedi element sulu. O zaman oran ve hasar var. Çok iyi. Bakalım ne takmışsın? <laughs> R beş göçebenin nota kitabı. Ya ciddi kalamıyorum şunu görünce ya. Çok iyi, güzel gidiyor bu arada da. Hani Nahida'yı hep support olarak görüyoruz ya. Dev normal hatıraları takılı. Oran ve hasar var. Element solu ve saldırı saldırın kaç bu arada? bin iki yüz. Başka görmem gereken bir şey var mı? Şey takılı. Doğa hasar takılı. Hasar, oran, element ustalığı var. Element ustalığı altında oranla hasar bulmuşsun. Burada doğa hasarı altında element ustalığı, oran hasar. Çok güzel. yirmi. otuz beş C V falan, otuz altı C V. Bir de element ustalığı da var. Kritik oran altında yirmi hasar. Enerji yüklemesi. Gayet iyi bir Nahida. on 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 on. <laughs> Yuh. Venti bu da mı D P S? elli yedi yüz. Ya bunların hepsini D P S olarak oynuyorsan kimi support olarak oynuyorsun? iki yüz müydü enerji yüklemesi? Yuh. Silahlar ne var? Son altı var. Aynen. Bu kadar enerji yüklemen varsa bunun sayesindedir. Yadigarlar yeşil gölge. Oran ve hasar. Oha, on sekiz, otuz altı, otuz yedi C V'lik bir item. Yine oran, hasar, enerji yüklemesi ve element ustalığı var. Saldırı altında oran takmış on altı oran. otuz iki C V. Rüzgar hasarı altında oran ve hasar var on üç. üç kere çarp otuz, kırk C V'lik bir item. Hasar altında yine on oran. Takım yıldızın yok. Yeteneklerde bir, altı, on. Ganyu bin dokuz yüz saldırı, seksen altı orana iki yüz otuz. Çok güzel kasılmış. Gördüğüm en iyi kasılmış Ganyu bu şu an. Avcının yolu. Bu şey değil mi ya? Tighnari'nin silahı.
Çok iyi bir tercih. Göçebenin e, göçebe kumpanyası. Oran hasar dokuz, kırk beş, kırk altı seviyeye yakın. Saldırısı ve element sulu da var. Hepsi işine görüyor. Çok iyi bir çiçek. Tüy hasar, oran, saldırı, element ustalığı. Saldırı altında oran ve hasar var yine. otuz seviye. Buz hasarı altında oran, hasar, saldırı, element ustalığı. Yuh. Hasar altında oran ve saldırı. yüz seksen beş element ustalığı var. Takım yıldızı yok. Yetenekler on sekiz sekiz. on sekiz on. Şimdi Kazuha'ya geçelim bakalım. dokuz yüz yetmiş bir element ustalığı harika. Silah olarak özgürlük yemini. Kendi silahı var. Ya diğerlere bir bakalım. Element ustalığı altında enerji yüklemesi bulmuşsun. Enerji yüklemen kaç bu arada? yüz kırk iki. Yeterli. Biraz daha olsa daha güzel olur ama. Oran hasar kasılı, element ustalığı kırk. Element ustalığı altında enerji yüklemesi, saldırı da kasmışsın biraz sanırım. bin altı yüz evet saldırım var. Element ustalığı altında yine saldırı bulmuşsun. Enerji yüklemesi sal on sekiz saldırı mı? Yuh. <laughs> Takım yıldızına bakalım. Yok. yedi dokuz dokuz. Evet, Yoimiya. Geçen e, karakter incelemesinde benim Yoimiya'mı gör demişti. iki bin yüz saldırısı var. altmış yediye yüz doksan üç. Bakalım bakalım. Kendi silahım var. Yok, pas var. R beş. Güzel. Shimenawa çok iyi bir tercih. Oran hasar, saldırı, enerji yüklemesi. Hasar oran. Saldırı altında yine hasar ve oran var. Element solu var biraz. Senin element solun doksan altı gayet iyi. Ateş hasarı bonusu yirmi hasar altı oran. Hasar altında da on üç oran, takım yıldızı yok. Yeteneklerde dokuz on bir. <laughs> Hak ettiği gibi. Bu arada çok güzel de hesabın. Katıldığın için teşekkür ederim. Ee, diyebileceğim tek şey, umarım bunu C iki yaparsın en kısa sürede. Onun haricinde bir şey yok, hesabın çok güzeldi. Katıldığın için teşekkür ederim.